Herkese merhaba. 5 Şubat 2023 Pazar günü saat 21.29'da Aslan Burcu'nun 16 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunayın hem genel hem de burçlar üzerindeki etkilerini anlattığımız videomuzu izlemediyseniz açıklamalar bölümünde bıraktığımız linki tıklayarak izleyebilirsiniz. Dolunay evresindeki enerjileri en iyi şekilde kullanabilmek açısından bu geceden itibaren 3 gün boyunca yapabileceğiniz birkaç çalışma önerisinde bulunmak istiyoruz. Hepimizin bildiği gibi her dolunay bir ay döngüsünün doruk noktasıdır. Bu evreyi artık niyetlerin meyve verme zamanı gibi düşünebiliriz. Yeni ayı ise dolunaya kadarki süreçte niyetleri bir tohum gibi ekme ve netleştirme olarak düşünebiliriz. Yeni ay ile birlikte ay büyümeye devam eder ve bu enerji 2 hafta boyunca birikerek doruk noktasına ulaştığında dolunay olarak tezahür eder. Dolunaydan hemen sonra ay tekrar küçülmeye başlar ve yeni ay evresine doğru bir geri dönüş başlar. Bu nedenle dolunaylar bir tamamlanma ve sonlanma enerjisi taşır diyebiliriz. Dolayısıyla dolunaylar bize hizmet etmeyen her şeyi bırakmak için bir fırsat sunar. Elbette ki dolunayın gerçekleştiği burç, element ve nitelik yönünden taşıdığı enerjiler birbirinden farklı olacaktır. 5 Şubat'ta gerçekleşecek olan bu dolunay Aslan Burcu'nda olacak. Aslan Burcu, sabit niteliğe sahip bir ateş elementi burcudur. Aslan Burcu, ifade gücüyle, yaratıcılığıyla ve ışıl ışıl parlamasıyla bilinen bir burçtur. Dolayısıyla dolunayın enerjisini kendimizi ifade etme, yaratıcılığımızı ortaya koyup ışıl ışıl parlayabilme yönünde kullanabilmek için çok uygun bir zaman diliminde olduğumuzu söylemek mümkün. Güneşin yönetiminde olan Aslan Burcu egoyu, kendine güveni ve içimizdeki çocukla barış içerisinde olmayı sembolize eder. Dolayısıyla bu dolunayla birlikte artık işimize yaramayan şeyleri bırakabilme yönünde kendimizi daha cesur hissedip akışta kalabileceğiz. Böylece bir sonraki yeni ay sürecinde tertemiz ve yepyeni bir sayfa açabileceğiz. Bu dolunay Aslan Burcu'nda olduğu için enerjileri en iyi biçimde kullanabilmek amacıyla ateş elementini yoğun bir biçimde kullanabiliriz. İnsanlar binlerce yıldır ayın enerjisinin yaşam üzerindeki etkilerini fark etmiş ve bu enerjilerden en iyi şekilde faydalanabilmek için çeşitli ritüeller yapmışlardır. Bu ritüellerde çoğunlukla niyetler belirlenip netlik kazanılır. Enerji temizliği yapılır ve bilinçaltının görünmez okyanusuna dalarak yaşama yön verebilmek adına büyük kozmik enerjiyle bağlantıya geçilir. Bedenimizin büyük bir kısmının sudan oluştuğunu düşünecek olursak, ayın evrelerinin bizi ne kadar etkilediğini daha net anlayabiliriz. Peki bu dolunay sürecinde neler yapabiliriz?
Öncelikle genel anlamda ritüelleriniz için evde bir sunak oluşturmanız çok önemlidir. Evinizde bu faaliyetleriniz için küçük bir alan yaratabilirsiniz. Bunun için bir altar da yapabilirsiniz. Bir sehpanın üzerine şık bir örtü serin ve bunu evinizin güney yönüne bakan odalarından birine yerleştirin. Altarın üzerine elementleri temsil edecek objeler koymalısınız. Sunağınızın yani altarınızın kuzey bölümü toprak elementi ile ilişkilidir. Bu nedenle bunun için bir değerli taş, kristal veya kuru ot kullanabilirsiniz. Bunun dışında saksıda bir çiçek olabilir veyahut kasenin içerisine bir avuç toprak koyup içine tohum atabilirsiniz. Bu herhangi bir tohum olabilir. Güney yönü ateş elementi ile ilişkilidir. Bunun için bir mum yakıp bu bölüme koyabilirsiniz. Doğu yönü hava elementi ile ilişkilidir. O nedenle tüy, uçucu yağ, pamuk veyahut yeni başlangıçları sembolize eden, sizin için anlam ifade eden herhangi bir nesnede kullanabilirsiniz. Bu bölüme havanın hafifliğini anlatan bir obje koyabilirsiniz. Tüy veya pamuk gibi. Kokusundan hoşlandığınız bir tütsüyü yaktıktan sonra bunu doğu yönüne koyabilirsiniz. Batı yönü ise su elementi ile ilişkilidir. Buraya bir kasede veya bardakta su koyup her gün bu suyu tazeleyebilirsiniz. Ağaç elementi içinse ahşap bir obje veya minik bir ağaç dalı da koyabilirsiniz. Bunun haricinde altarınızı oluştururken kendi hayal gücünüzü kullanarak yeni şeyler ekleyebilirsiniz. Atalarınıza ait resimler, eşyalar veya nesneler kullanılabilir. Size uğurlu geldiğini düşündüğünüz veya sadece sevdiğiniz objeleri koyabilirsiniz. Nazar boncuğu da olabilir. Dolunayla birlikte salıvermek istediğiniz enerjileri yazmak için bir kağıt kaleminiz olsun. Dolunayın ışığı hayatınızın karanlıkta kalmış birçok noktasına ışık tutup o alanı aydınlatacak ve iyice netleşmenizi sağlayacaktır. Dolayısıyla dolunay süreçleri hedeflerinizi ve bugüne kadar yaptıklarınızı, kısacası hayatınızı değerlendirmek için harika bir zamandır. O halde şimdi artık hayatınızda bırakmak istediğiniz her şeyi tek tek yazın. Örneğin, yaşamımda enerjimi düşüren, beni aşağıya çeken her şeyi bırakıyorum. Kullanmadığım eşyaları başkalarına verip hem bunlardan başkalarının faydalanmasını sağlamış hem de kendi hayatımda boşluk yaratmış oluyorum. Bana zarar veren bütün kötü alışkanlıkları bırakıyorum gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Bu tamamlanmalar elbette ki beraberinde yepyeni başlangıçlar da getireceği için yeni başlangıçlara dair ifadeler de kullanmanız faydalı olacaktır. Bu arada dolunay sırasında 15-20 dakika kadar dışarıda vakit geçirmeniz ve dolunayın ışığını hissedip o enerjinin bedeninize nüfuz etmesini sağlamanız faydalı olacaktır. Bu çalışma sizi doğaya ve ayın enerjisine bağlayacaktır.
Meditasyon çalışmasını yapmadan önce evinizdeki enerjilerin temizliğini yapmak için bir tütsü yakabilirsiniz. Kokusundan hoşlandığınız herhangi bir tütsü kullanabilirsiniz. Bu dolunay Aslan Burcu'nda olduğu için gül tütsüsü veya gül yağı kullanmanız çok daha faydalı olabilir. Gül tütsüsü veya yağı yoksa sunağınıza gül çiçeği de koyabilirsiniz. Bu gülün kokusunu aralıklarla koklayıp niyetinizi görselleştirebilirsiniz. Daha yoğun enerjilerin dışarı çıkabilmesi için kapı ve pencerelerin açık olduğundan emin olun. Alanınızı temizlerken şunları söyleyin. Alanım sevgi ve ışığın gücüyle temizlendi. Benim alanım ilahi bir şekilde korunuyor. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Bu alanın enerjisi buraya giren herkese barış getirsin. Sakinlik, anlayış ve şefkat titreşimleri bugün ve bütün günler boyunca bu alandan aksın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Mekanın enerji temizliğinden sonra kendi enerji alanınızı, auranızı temizlemek için tütsüyü bedeninizin etrafında dolaştırabilirsiniz. Auranızı temizlerken şunları söyleyebilirsiniz. Bedenim benim tapınağım. Kalbim huzurla dolu. Zihnim berrak ve açık. Artık gereksiz olan her şeyi salıvermeye hazırım. Ağır olan her şeyi bırakıyorum. Ruhuma yük olan her şeyi bırakıyorum. Gitmesine izin veriyorum. Gitmesine izin veriyorum. Hepsinin gitmesine izin veriyorum. Yenilendim ve bütün oldum. Enerjim mükemmel bir şekilde akıyor. Ben gücümü elime aldım. Kendime güveniyorum ve dünyaya ışık tutuyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Meditasyona başlamadan önce kısa bir nefes çalışması yapmalısınız. Birkaç kez arka arkaya derin nefesler alıp yavaşça bırakın. Her nefes alışverişinizde bedeninizin rahatladığını ve gevşediğini hissedin. Zihninizi disipline etmek için uğraşmayın. Sadece nefesinizin kendiliğinden bedeninizde nasıl dolaştığını ve sonradan çıktığını hayal edin. Zihniniz başka yerlere gidecek olursa nefesinize odaklanmanız yeterli olacaktır. Yeniden nefes alın ve verin.
Her nefes alışverişte bedeninizdeki gerginliğin ortadan kalktığını fark edin. Şimdi önce yeni ayı görselleştirin. Güneş ve ay yavaş yavaş birbirine doğru yaklaşıyor ve bir noktada birleşiyor. İşte yeni ay evresi bu şekilde oluşur. Güneş ve ayın dansı, ikisinin birbirine sarılması ve birleşmesi yeni ay enerjisine dönüşür. Gözlerinizin önüne güneş ve ayın birleşimiyle oluşan o ışıklı manzarayı getirin. Güneşin o altın ışığıyla ayın gümüş rengindeki ışığının birleşimine şahit olun. Birkaç saniye bu şekilde bekleyin. Ve ışığın bütün yüzünüzü, bedeninizi ve çevrenizi aydınlattığını görün. Kutsal anne ve baba olan ay ve güneşin ışıkları altında yıkandığınızı hayal edin. Sonra yeniden nefes alın ve verin. Her nefes alışınızda nefesinizin zirvesine ulaştığınız gibi yeni ayın yavaş yavaş büyüdüğünü ve büyüdükçe daha parlak, daha parlak bir hale geldiğini görselleştirin. Ay gökyüzünde önce hilal olarak görünüyor ve yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Her nefes alışverişinizde ayın biraz daha büyüdüğünü ve biraz daha fazla parlaklık kazandığını görselleştirin. Yeniden nefes alın ve nefesinizi verin. Şimdi artık ay iyice büyüyor ve dolunay oluyor. Dolunayın ışığının pırıl pırıl parladığını görüyorsunuz. Şifa veren gümüş rengindeki mükemmel dolunay şu anda gökyüzünde ışıl ışıl parlamakta. Ve siz bu dolunay ışığının altında kendinizi çok daha rahat, huzurlu ve dingin hissediyorsunuz. Ayın ışıklarının gökyüzünden süzülüp sizin bedeninize değdiğini hissediyorsunuz.
Dolunayın enerjisi bedeninizi sarmaya başlıyor. Ve her nefes alışverişinizde dolunay enerjisinin bedeninizi daha da fazla doldurduğunu hayal edin. Nefes alırken sanki dolunayın ışığını ve enerjisini içinize çekiyormuş gibi hayal edin. Ve nefesinizi birkaç saniye zirvede tutun. Şimdi bu enerjiler altındayken kendinizi ne kadar sevdiğinizi düşünün. Sevmeye ve sevilmeye izin verin. Yaşamınızda sevgiyi hissetmenize neden olan ne varsa hepsini bırakın. Yüreğinizde sevgiyi hissetmenizi engelleyen bütün illüzyonları geride bırakın. Ve dolunayın sanki sizin annenizmiş gibi size baktığını hayal edin. Bir anne çocuğunu ne kadar severse, şu anda siz de o kadar seviliyorsunuz. Ayın bu güzel enerjisinin kalbinize sevgi olarak aktığını hayal edin. Şimdi ayın o güzel ışığı kalbinize doğru akarken, kalp bölgenizde yeşil bir ışığın dolaştığını ve parladığını görün. Kalp enerjiniz, kalp çakranız şimdi çok daha parlak bir şekilde ışıldıyor. Ve şimdi kendinizi annesinin sevgi dolu kollarında olan küçük bir çocuk gibi hayal edin. O mutluluğu içinizde hissedin. Şimdi kendinize, aya ve evrene teşekkür edin. Yaşadığınız için, bu anın tadını çıkarabildiğiniz için, sevgiyle kuşatıldığınız için, hepsi için teşekkür edin. Şimdi derin bir nefes alın ve nefesinizi verin. Tekrar nefes alın ve nefesinizi verirken ayın yavaş yavaş küçülmeye başladığını görün. Her nefes alıştan sonra nefesinizi verirken bırakmak istediğiniz, salıvermek istediğiniz her şeyi bıraktığınızı hayal edin. Her nefes alıştan sonra bırakmak istediğiniz şeyleri nefesinizle beraber bıraktığınızı hayal edin. Bunu defalarca tekrar edebilirsiniz.
Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Meditasyondan sonra az önce yazdığınız kağıdı alın ve kalbinize doğru tutun. Mum ışığının önünde şunları söyleyin. Bu dolunayın ışığı altında dileklerimin gerçeğe dönüşmesi için bana verilecek olan kozmik desteği kabul ediyorum. Yaşamımın daha iyi bir noktaya ulaşabilmesi için atacağım adımların daha sağlam olması için bana verilecek gücü ve kararlılığı kabul ediyorum. Her şeyin mükemmel bir zamanlamayla olmasını ve benim en yüksek hayrım için ortaya çıkmasını seçiyorum. Yeryüzüne, gökyüzüne ve ilahi kaynağa, Yaradan'a sevgi ve şükranlarımı gönderiyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi kağıdınızı gece boyunca dolunay enerjisini alabilmesi için dışarıda bırakın. Ertesi sabah kağıdınızı yakabilirsiniz. Şifa olsun.